Senden Daha Güzel yeni bölümünde neler olacak? Videoya geçmeden önce Efsun ve Emir'in arası düzelsin diyorsanız kanalımıza abone olarak bizleri desteklemeyi unutmayınız. Yeni bölümde Efsun ve Emir'in arası düzelmeye başlayacak. Efsun, Emir'in kliniğe tekrardan işine dönmesi için elinden geleni yapacak. Ali'den Efsun'a gelen çiçekler ortamı gerecek ve Emir'i kıskandırmaya zemin hazırlayacak. Bu çiçekleri gönderen ise Ali Bıçakçı olacak. Efsun Emir'e Ali ile arasında bir şey olmadığını anlatacak. Efsun ve Emir bu bölümde aralarındaki aşk başlamış olacak. Fakat olanlar ve olaylar bir süreliğine daha bu aşka engel olacak. Emir'in istifa etmesi Efsun'u çok üzmüş olsa da Emir de Efsun'u bir o kadar özleyecek. Senden Daha Güzel dizimizin analizi burada sona erdi. Kanalımıza abone olarak bizleri desteklemeyi unutmayın. Hoşçakalın.